Gerçek hikaye olması çok acayip değil mi?
Yani hem çok acayip, şuradan acayip. Bir de bizim e, televizyondan gençken izlediğimiz, yani bildiğimiz bir hikayenin Prestij Müzik ailesini hepimiz biliyoruz, şakaları yapılmıştır, konuyu biliriz.
Evet. Evet. Hep.
Bunun arka planını canlandırmak, bütün o olayların arka planda neler olduğunu öğrendiğim müthiş bir zaman yolculuğu gibi geçti bende set yani.
Evet. Yani herhalde iki binde Zalim dizisini çektik Mahsun'la Kayseri'de. Bu filmi sahne sahne oynadı bana, biliyor musun? Bir de o oynar ya, ayağa kalkar, heyecanlanır, her sahneyi canlandırır.
Hepsi de evet tabii ya.
Şimdi bak şöyle bir sahne var deyip böyle, evet yemek yemiyor yani, oturuyoruz değil mi?
Ne kadar iştahlı işine ya. Evet.
Bak şimdi şöyle bir sahne olacak filmde deyip kalkıp böyle hızlı hızlı.
<laughs>
Ben böyle izlerdim hayranlıkla yani, nasıl bir şey ve bu filmi neredeyse gerçekten ben bile bekliyorum yani.
Biz, ya, biz yani ben de ilk görüşmeye gittik. Daha, daha önce Mahsun abiyle karşılaşmıştık ama çok da hani şey yapmıyorduk. Şimdi kafasında bir karakter olmuş. O eser demiş ve hani beni aradı direkt.
Bitmiş.
Bitmiş yani. Ben de gittim görüşmeye. Bütün filmi anlatıyor, oynuyor, canlandırıyor, tonlamasıyla falan.
Anlattı değil mi? Oynadı. Evet, oynadı.
Ya dedim yani işine bu kadar aşık, bu kadar uzun zamandır yaptığı işe hevesle bu kadar e, bakan birini görmemiştim.
Evet.
Sadece o diyor.
Kaç yüz bin kere anlattı bir de düşün bak, iki bin yılı diyorum sana.
İlk defa gibi anlatıyor hepsinde.
Evet, hep ilk defa bütün oyunculara da anlatmıştır tek tek. Buradan da Mahsun'a selamlarımızı yollayalım. O şimdi hiçbir programa katılmak istemiyormuş, anlıyorum da onu.
Hmm, hmm.
Doğru, haklı bir duruş, bir şey de diyemeyiz ama güzel olsun. Ne hissediyorsun?
Çok.
Ne yaptın, saçını mı sıfıra vurdun?
Yani böyle düşün işte benim kendi hayatımda dediğim gibi çok büyük bir değişimdeyken bir gün Mahsun abi aradı beni, dedi işte böyle böyle bir hikaye, şöyle bir tip, şöyle bir şey istiyoruz. Ya ben o kadar güzel ki işte bu tesadüfler yani. Ben hayatımda da çok köklü bir değişiklik yapmışken aslında kariyerimde de çok köklü bir değişiklik yapmak istiyordum yani bu duygudayken.
Aa, evet, güzel.
Geldi dedi ki Eser işte saçlarını şöyle yapacağız, nasıl yapacağız, böyle keseceğiz, sıfır. Önü sıfır, şöyle yapacağız, işte konuşmasının, konuşmam biraz böyle olacak bilmem ne. Bir de dedi on beş kilo verebilir misin? Ya dedim <laughs> ya dedim ben hani neler kimler geldi veremedim ama sen istiyorsan bir şekilde veririm.
Kilo benim işim deseydin. Oh.
Çünkü verdim.
Verdin mi?
Bu on beş kilo vermiş halim. Gerçekten verdim yani.
Yo, zayıflamışsın. Onu soracaktım da ben böyle beden üzerinden konuşmayı sevmiyorum ama sağlık için sormak aslında benimki.
Evet verdim. Evet. Yani şey benimki de aslında hani ne, neler oldu da veremedik. Buradaki o Mahsun abinin o tutkusu, o enerjisi, bir de kendim de hani oyunculukla ilgili yepyeni böyle bir e, serüvene girmek istiyordum.
Motivasyon.
Çünkü çok fazla ben eser ve sunucu ve anlatıcı olduğum için oyunculukla ilgili böyle kafa yorup tamamen orada olmak istiyordum.
Evet.
O kadar etkilendim ki hikayeden, o kadar güzel anlattı.
Of.
Bir de Bence anlattığından daha iyi çekti. Yani bütün sahneleri oradaki iştahı düşün yani.
Ya.
Ayakta anlatıyor, şöyle yapacağım, steadicam'ler geçecek, etrafınızda kameralar dönecek. Orada sen şey yaptın, yüzüne dolacağım diye anlatıyor. Bir de onları çekti gerçekten. Tam dediğinin alana kadar da zaten sette disiplinli, istekli, arzulu ama hiç böyle hep böyle bir enerjisi yüksek davranıyor.
Çok.
Acayip güzel set yönetti yani.
Çok.
Sonra da onları çekti aynısını. Sonra onları hemen böyle montajlatıp birazını izletiyor. Olmuş mu, şöyle olmuş, şöyle mükemmel oldu, böyle oldu filan. Yani bütün e, süreci bir sinema aşığının yanında onunla birlikte yolculuk etmesi de harikaydı. Çıkan sonuç inanılmaz iyi oldu. Bir de yani hakikaten yani bu dönemde bu kadar büyük paralar harcayıp bu kadar büyük film yapılmış olması ve benim de içinde oluyor olmam çok büyük şans. Yani çok gerçekten e, çok büyük film oldu. Yani fragmanından anlaşılıyordur zaten ama yani o un kapanı, oralar, stüdyolar, T R T stüdyoları, bunların hepsini sıfırdan yaptılar ve ben yani filmdeyken en ufak bir tereddüt yaşamadım yani.
Un kapanı ya. Evet.
Şu an bildiğin ben şu an doksan ikideyim hissi oldu yani.
Duygusu.
Çok güzeldi yani. Çok güzel bir yolculuktu. İnşallah hayırlı, güzel bir şekilde de insanlar da izleyecek.
İnşallah yolunuz açık olsun, gişesi bol olsun. Yolunda hep aşk var senin.
Teşekkür ederim.
Uzun zamandır ekip arkadaşlarım yüzünden soramadığım soruyu sana soracağım. Biliyorlar şimdi ne soracağımı. Programın başından beri ilk başladığın yerde aşk var. Şiir yarışmasından başlayarak. Ondan sonra B K M'de var, zaten Berfu'da var, babalığında var. E şimdi sinemada gene var. Zaten Mahsun işini aşkla yapan bir adam. Yani iş ortaklarında, sende de hep bir aşk var içinde hikayenin. Tutku demeyeceğim, ego demeyeceğim, ihtiras demeyeceğim, büyük hedefler demeyeceğim. Aşk var. Gerçekten aşk çocuğu musun? Ya da aşkı bilerek mi öğrendin?
Yani gerçek bir yani gerçek bir aşk çocuğuyum. Bir de yani e, şeyden dolayı bence o aşkı, aşka saygım çok büyüdü ve her aslında işime de aşık olmak, arkadaşına da eşine de aşık olmak gibi kavramları büyüttüm bence. E, babam çok erken öldüğü için annem, e, dostlar sağ olsun, yani erken çok aşıkken çok genç yaşta kaybediyor annem babamı ve e, hep yani o hikayelerle büyüdüm ben.
Allah rahmet eylesin. Hmm.
Yani ne kadar aşık olduğu, yani benim işte ne kadar benzediğim huyun.
Sen çok mu küçüktün?
beş yaşındaydım ben.
Oo.
Babam da gençmiş, kırk yaşındaymış yani. O çok genç.
Çokmuş ya, çok genç.
Annem de otuz beş yaşında falan. Ve ben hep bu aşk hikayesini duyarak e, büyüdüm yani. Hep bir ailede bir e, yani en ufak bir e, kavga, gürültü ya da böyle bir yanlış bir şey ya da ailede olan böyle hani böyle sıkıntılar olur ya, yani şimdi hiç onları duymadım.
Hmm.
Sürekli bir aşk hikayesi dinliyorum. Şöyle yapardık, böyle giderdik, şöyle olurdu, sen de böyleydin falan gibisine. Dolayısıyla Bizim ailede iki tane de ablam var. Hem bizim birbirimize de aşığızdır yani. Berfu hatta o, Berfu buna sinirleniyor yani. Bu kadar herkes bunu niye seviyor <laughs> falan diye. Yani bizim işte biraz şey, hani hatalarımızı hani hep kibar dilde söyleriz.
Ay. Ne güzel.
Hiç böyle olumsuz bir şey konuşmayı sevmeyiz. Hep böyle bir birbirimize duyduğumuz bir aslında aile.
Sen bir gidip uyuyormuşsun kavga ettiğinizde. Öyle bir istihbarat aldım. Sen gidip hemen uyuyormuşsun.
Tabii.
Berfu hayır kalk konuşacağız diyormuş.
Hemen uyurum ben.
Neden uyuyorsun?
Yani dediğim gibi aşk çocuğuyum ben. Bana bağırmayacaksın.
Ben aşk çocuğum. Ben, ben kavga et.
<laughs> Bana, bana elinde kalp yap. Bana sevgi sözcükleri mırıldan. Ben uyurum. Yani ben aşk dışında bir şey görürsem uyurum. Hemen aşk gelene kadar beklerim. Öyle bir insanım.
Gel.
Hayatta dayanamam. Hiç sevmem. Yüksek ses, tartışma, e, tansiyonlu hallerde böyle tamamen içime kapanırım. Yani eğer dışarıda bir ortamda olursa böyle kalırım yani. Hiçbir şey yapamam yani. Bug'ım o benim.
Işık görmüş tavşan gibi.
Tabii böyle kalırım. Allah Allah niye bağırıyorlar ki yani, hani ne gerek var yani, çözülemez miydi yani falan öyle.
Ah çok tatlı.
Yani çok şey.
Berfu da diyor çözmem lazım.
Evet.
Gidiyorum dürtüyorum uyan konuşacağız diyorum diyor.
Yani kavga etmek istiyor. Yani konunun bir önemi yok.
Biz kadınlar biraz seviyoruz tartışmayı.
Çözüm istemiyor.
Size kavga geliyor ama bize tartışma.
Evet, çözüm istemiyor. O çözüm, o süreci seviyor. Kavga sürecini istiyor. Yani çünkü çözümü çok basit ya. Öyle yapmayalım işte ya da yapalım.
Evet de o tartışmada da işte erkeğin iç dünyasını öğrenmiş oluyorsun. Yani niye böyle düşündü de yaptı diye. Ama erkek de konuşmayı sevmiyor.
Biraz be, bende biraz o sıkıntı yani. Ben çok dediğim gibi biraz içine kapanık hakikaten öyle yönetmişim duygularımı.
Hmm. Evet.
Şimdi aslında evet onu şimdi sen söyleyince düşündüm. Onu deşiyor.
Tabii.
Ne hissediyor?
Tabii.
Bu konuyla ilgili ne verecek o duyguyu bana diyor.
Evet.
Ben de vermeyeceğim deyip uyuyorum.
<laughs> Ben bileceğim.
<laughs> Benim duygum diyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çocuklar da çok kurcuklar oraları. Orada ne yapacaksın? Onlarla olursa da gidip uyuyacaksın mı?
İşte şu an gerçekten şu an onu öğreniyorum.
Olmaz. Şimdi eşinden kaçabilirsin de çocuktan kaçamazsın.
Yani şu an evet. Şu an hayatımın en zorlandığım dönemi de o yüzden.
Evet.
Yani şu an yani duygunu böyle yüksek vermek zorundasın.
Son bir senen söyleyeyim.
Çok yüksek bir duygu geliyor. Ses yüksek yani birden çok sinirli bir Kuzey var mesela bağırıyor diyelim çocuk.
Evet.
Çocuk bağırmasa ben onda da gidip yatasım geliyor.
<laughs> Ben gidiyorum uyumaya.
<laughs> Babacığım bağırma lütfen falan deyip uyurum bak falan diye.
<laughs> Hop diye yastıkla dolaşıyordum.
Gerçekten ben evde yani genelde böyle yatı, yatar halde olmamın da en büyük sebebi yani evde bir şimdi curcuna var ya, o curcunayı yönetemiyorum yani ben. Hani sessizlik, sakin.
Çocuklar çok kurcuklayacak burayı bir sene sonra.
Ama
Söylemişti dersin. Neden öyle yaptın?
ya
Neden gittin? Neden konuşmuyorsun? Ne düşünüyorsunlar başlayacak.
başlayacak. Şimdi Kuzey başladı. Yani şu an şey yapıyoruz yani.
Hey.
Her, her akşam düzenli sorguya çekiliyoruz ya da herhangi bir konuyla ilgili şey oluyor ama tabii hani dediğim gibi gelişme konusunda çocuklar şu an en büyük rehber bize yani.
Eyvah. Öyle. Çocuk seni bebeklikten bir daha büyütüyor.
Tabii. Sıfır.
Sen böyle şimdi beş yaşına döneceksin, beşten bir daha büyüyeceksin.
Tabii.
Çok acayip bir şey.
Bence.